Diğer tüm hususlar gibi asgari ücretle ilgili adımları da bu hissiyatla atıyoruz. Şimdi sizlerle birlikte önümüzdeki yılın asgari ücret rakamını paylaşmak istiyorum. Tabii bu süreçte gerek değerli bakanıma, gerek TİSK başkanımıza hassasiyetle bu süreci sürdürdükleri için şahsım, milletim adına kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Net asgari ücret 2023 yılında inşallah değerli arkadaşlar anlıyorum. Net asgari ücret inşallah 8.500 lira olarak aramızda mutabık kaldık. Öyle mi?
Evet. Sağ olun efendim.
Evet.